Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber soru-cevap videosu çekiyoruz ve ilk sorumuzla başlayalım. Yüzünü gösterecek misin? Şu anda pek göstereceğimi sanmıyorum. Yani şu an düşünmüyorum diyelim. Belki gösterebilirim. Belki gösterebilirim. Belki. İkinci sorumuza geçelim. Sesini ne zaman açacaksın? Sesimi açacak mıyım da bilmiyorum ki ya. Şu an pek düşünmüyorum sesini de açmayı. Zaten bu videoyu ses çekeceğim için sesimi efektleyeceğim yani. Sevgilim var mı? Yok. Ben sevgilim yok arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Sayfalar biraz karışık olduğu için neyse. En sevdiğim takım tabii ki de Beşiktaş. Kara Sevda. Siyah beyaz Beşiktaşlıyım ben. <clears throat> En sevdiğim takım Beşiktaş. En sevdiğim futbolcu. En sevdiğim futbolcu Ronaldo. Ronaldo Messi var ya, Ronaldo. Ama Beşiktaş'tansa Beşiktaş'ın bütün futbolcuları seviyorum. Rafa Silva ayrı. Semih Kılıçsoy da gitti, üzüldüm. Neyse. Altıncı sorumuz, yaşın kaç? Yaşım 15. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar, sizleri seviyorum.